Merhaba gençler, soru çözümümüze devam ediyoruz. Konumuz Türkiye'de tarım. Birinci soruya baktığımızda Türkiye'de tarım alanlarında verimi arttırmak için aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlış olur diyor. bir. Yaz aylarının kurak geçtiği yerlerde sulama, şunu silelim. Sulama olanaklarının arttırılması. Sulama, sulama olanaklarını eğer arttırırsanız verimi arttırırsınız. bir. İklime bağımlılıktan kurtarmış oluyorsunuz ürünü. iki. Otlak ve mera alanlarının tarım alanına dönüştürülmesi. Bakın tarım alanına bir, zaten otlak ve mera alanları siz tarım alanına dönüştürürseniz hayvancılık yapabilecek bir alan kalmaz. iki. Şu kadar alanınız vardı, diyelim ki yüzde ellilik bir verim alıyordunuz. Bu alanı büyüttünüz, şu kadar devasa bir alana çevirdiniz. Yine eğer siz yine sulama, gübreleme, ilaçlama, zirai mücadele yapmazsanız istediğiniz kadar büyütün, yine yüzde elli oranında bir artış olacaktır. Yani ve şey verim alacaksınız. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Alanı büyütmek yerine farklı yöntemler denemek gerekiyor. Sulama, gübreleme, ilaçlama falan yapmak gerekiyor. Yani bu yanlış. Tarımda makine kullanımının yaygınlaştırması, evet makine kullanmak gerekiyor. Tarım ürünlerine zarar verebilecek böceklerle mücadele, yani zirai mücadele olması gerekiyor. Doğru. Topraktaki eksik olan minerallerin gübre kullanımı, gübre kullanımının yapılması gerekiyor. Bunlar olursa verim alırsınız, ancak alanı ne kadar büyütürseniz büyütün, oransal olarak çok fazla verim almayacaksınız. İkinci soru. Yer şekillerinin dağlık ve engebeli, eğimin fazla olduğu yerlerde tarım alanları dardır. Buna göre haritada verilen tarılı alanlardan hangileri, hangisinde tarım alanlarının daha dar olması beklenir? Yer şekilleri engebeli olacak. Türkiye'nin ilk önce sade olan üç tane bölgesini söyleyelim. Bir, Marmara bölgesi, şu bölge genel olarak sadedir. Yıldız Dağları hariç o bölgede. İç Anadolu bölgesi sade olan bir bölge. Sonra Güneydoğu Anadolu bölgesi sade olan bir bölge. üç bölge. Çizgimizi böyle çaprazlama çektiğimizde sade olan bölgelere genelde denk geliyor. Eğimin fazla olduğu yerlere baktığımızda ise genellikle Karadeniz bölgesi, özellikle Doğu Karadeniz bölgesi engebeli olan bölgelerden bir tanesi. Hakkari bölgesi yine öyle dağlık ve engebeli. Ege bölgesinde tarım alanlarının geniş olmasının sebebi şu. Burada dağlar doğu batı yönünde uzandığı için arada kalan şu grabenler var ya, grabenlerin olduğu yer tarım alanı olarak kullanılıyor. Bunun için burada tarım alanı geniştir. Cevabımız burada Doğu Karadeniz olacak. Burada tarım alanı çok dardır. Cevap Bursa. Ülkemizde tarımda makine kullanımının artış göstermesi sonucunda verilenlerden hangilerinde artış görmesi beklenir? Bunlar artacakmış. Hangisi bakalım? Kırsal kesimdeki işsizlik oranı. Siz Karadeniz bölgesinde, gerçi kullanamaz, Karadeniz'de olmaz. İç Anadolu bölgesinde tarımda kullanılan makine oranını artırırsanız Tarlaya diyelim ki şu kadar ki tarlaya on adam götürüp burada çalıştırıp tarlayı bitiriyorsanız artık şu tarlaya bir tane makine gönderirsiniz. Bir de onu kullanacak olan şoförünü gönderirsiniz. Bütün işi halleder. Yani dokuz kişiye ne oldu? İşsiz kaldı. O zaman işsizlik artacaktır. İnsan gücüne duyulan ihtiyaç ne olacaktır? Bakın az önce on kişi gönderiyorduk ama makineden sonra bir kişi gönderdik. Azaldı. Ürünlerin hasat süresi. on kişinin burasını işte kaldırıp tekrardan biçmesi olayı uzun sürecektir. Ancak makine daha hızlı ve daha çabuk bitiriyor olayları. Yani hasat süresi de gittikçe kısalacaktır. Burada cevap A olacaktır. Biraz daha büyütelim şunu. Türkiye'de farklı iklim tiplerinin görülmesi yetiştirilen tarım ürünleri çeşidini arttırmıştır. Aşağıdakilerden hangisine verilen ürünlerin ülkemizde yetiştirilmesi farklı iklim tiplerinin görüldüğünü gösterir? Farklı iklim tipleri. Çay Karadeniz bölgesinde yetiştirilen, Karadeniz ikliminde yetiştirilir. Fındık yine aynı bölgede. Bu olmaz. İkisi de aynı iklimde. Buğday ve arpa ikisi de karasal iklimde yetiştirilen tarım ürünüdür. Olmaz. Zeytin ve fındık. Zeytin Akdeniz ikliminde, fındık Karadeniz ikliminde. Bakın farklı iklimler olduğu için evet bu farklı iklimlerin yaşandığını kanıtlar. Cevap Ceyhan olur. Turunçgil ve incir ikisi de Akdeniz'in ürünüdür. Mercimek ve arpa yine bunlar karasal iklimin ürünleridir. Ancak zeytin ve fındık farklı iklimlerde olduğu için bu da farklı iklimlerin olduğunu gösterir. Cevap Ceyhan. Nadas tarımı ile ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur? Yıllık yağış miktarının az olduğu yerlerde yapılır. Yağışın az olduğu yerlerde nadas alanları geniştir. Çünkü kurak özellikle bir sene boş bırakılır. Bir sene bir şeyler ekilir. Buna da nadas yöntemi deniyor. Kurak yerlerde uygulanır. En çok İç Anadolu bölgesinde vardır nadasa bırakılan alan. Karadeniz iklim bölgesine ihtiyaç duyulmaz. Evet, çünkü Karadeniz'de her dönem yağış olduğu için buna ihtiyaç yoktur. En az olduğu yer ise nadas alanlarının en az olduğu yer Karadeniz bölgesi. G A P sonucunda Şanlıurfa'da nadasa bırakılan alanlar azalmıştır. Evet, çünkü Şanlıurfa bölgesinde G A P'la birlikte sulama artınca nadasa bırakılan alanda daralmıştır. Cevap bir, iki ve üç. Yukarıda anlatılan tarımsal faaliyetler hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Üretim sürecinde doğanın dengesini bozacak ve insan sağlığına zarar vere, e, olabilecek kimyasal madde kullanmadan yapılan tarım şeklidir. Kimyasal madde kullanmıyorsanız ürün kendiliğinden do-, e, doğal olarak büyüyor demektir. Buna da ne diyoruz? Organik tarım diyoruz. Bu olur, ikisi olur. Yağışın az, sulamanın yetersiz olduğu alanlarda tarlaların bir yıl ekilip bir yıl dinlendirilmesi şeklinde uygulanan tarım yöntemidir ki bir önceki soruda bahsetmiştik. Nadas yönteminin olduğunu söylemiştik. Bir yıl boş bırakılır, tarım alanı bir yıl ekilir. O şekilde gidiyor. Nadas.
Kış sıcaklık ortalamasının sıfır derecenin altına inmediği yerlerde uygulanan tarım yöntemidir. Bu yöntem tarım ürünlerinin mevsimi dışında yetiştirilmesine olanak sağlar. Seracılık faaliyetidir. O da Akdeniz bölgesinde sıcaklık sıfırın altına inmediğinde seracılık yapılıyor. Bakıyorsunuz kış, kış meyvesini, yaz meyvesini bakıyorsunuz kışında bulabiliyorsunuz, domates gibi işte düşünün. Seralarda yetiştiriliyor. Cevabımız Adana olacak. Burada önemli olan bazı kavramlar var. İnstansif tarım yöntemi modern yöntem, modern tarım yöntemidir. Sulama, ilaçlama, gübreleme, zirai mücadele, devlet desteklemesi bunların tamamı yapıyor ve aşırı derece nasıl diyeyim bire bin ürün alıyor aslında. Verim çok fazla ve iklime bağımlılık yoktur. Ekstansif tarım yöntemi ise nasıl diyeyim aslında ilkel tarım yöntemi diyebileceğimiz ya da modern olmayan e, tarım yöntemidir. Burada da ilaçlama, gübreleme, sulama falan yoktur ve tarıma şeye, iklime bağımlılık olduğu için verim yıldan yıla azalıyor ya da dalgalanmalar meydana geliyor. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de muz tarımının yapıldığı alanların özelliklerinden değildir? Biliyoruz ki muz Mersin bölge Mersin'de Anamur'da yetiştirilen tarım ürünüdür ve sıcak bir iklimde yaşıyor. Yıllık sıcaklık farkının fazla olması. Karadeniz, Akdeniz bölgesinde yıllık sıcaklık farkı fazla olmayacak. Muz böyle bir iklim istemiyor. Olmaz. Bir gitti. Kış aylarında sıcaklık ortalamasının sıfır derecenin altına düşmemesi. Akdeniz'de kış ortalama sıcak, sıcaklık ortalamaları on derecenin altına düşmüyor. O zaman doğru oluyor mu? Bu doğrudur. Bir doğru değil. iki doğru. O zaman şu iki şık kaldı. Her mevsim yağışlı olması. Akdeniz iklimi her mevsim yağışlı değil. Sadece kış aylarında yağışlıdır. Yaz ayları kurak geçiyor. Cevap hangisi doğru değildir demiş. Doğru olmayanlar o zaman alacağız. Biz burada bir hata yaptık. İkileri sileceğiz. Doğru olmayanları alacağız. bir ve üç olacak o zaman. Aşağıdaki haritada Türkiye'de yetiştirilen bir tarım ürününün dağılışı verilmiştir. Bu tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir? Ayçiçeği. Ayçiçeği daha çok en fazla yetiştirilen bölgeye baktığımızda Marmara bölgesi birinci sırada yer alıyor. Ancak baktığımızda Marmara bölgesinde hiç gösterilmemiş. O zaman gitti, olmaz. Çeltik pirinç yine Marmara bölgesi. Edirne birinci sıradadır. Sonra Karadeniz, Orta Karadeniz'de var. Güneydoğu Anadolu'da var. Yani dere yataklarında yapılır. Buralarda hiç gösterilmemiş. Bu da olmaz o zaman. Pirinç yani. Zeytin, evet zeytin Akdeniz ikliminde yetiştirilen bir tarım ürünüdür. Evet, Akdeniz iklimini göstermiş. Bu olabilir. Üzüm Türkiye'nin her yerinde yetişebilen ve eksi kırk dereceye kadar sıcaklığa dayanabilen iki tane ürün var. Biri elma, biri üzümdür. Üzüm her yerde yetiştiği için olmayacak çünkü sadece Akdeniz iklimi demiş. Fındık Karadeniz ikliminin bir ürünüdür. Fındığın da olduğu alanı göstermemiş. Cevabımız zeytin.
Bazı tarım ürünleri devlet kontrolünde sınırlı alanda üretilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu ürünleri, ürünlere örnektir? Bu ürünlere baktığımızda e, mesela pirinç bunlardan birisidir. Tütün bunlardan bir tanesidir. Kenevir yine öyle. Haşhaş yine öyle. Bunların bazı sebepleri var. Tütünde kaliteli tütün üretebilmek, kaliteyi sağlamak için yapılır. Pirinç özellikle nasıl diyeyim, hani hem kaliteyi sağlamak olsun hem de nasıl diyeyim şehirlerden uzakta yapılan bir tarım çeşididir. Kenevir falan da uyuşturucu yapımında kullanıldığı için yine bu da devlet kontrolüyle yapılan tarım ürünüdür. Kim vardı? Şimdi zeytin yok. Muz olmaz, incir olmaz, fındık olmaz. Haşhaş, tütün, kenevir, pirinç gibi ürünler devlet kontrolündedir. Türkiye'de sebze üretimiyle ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur? Yaz mevsiminin uzun sürdüğü ve sulama imkanlarının olduğu yerlerde yapılır. Yaz mevsimi uzun sürüyorsa, sulama imkanı varsa evet sebze tarımı yapılır. Akdeniz iklimi özellikle. Bundan dolayı da Akdeniz ikliminde konservecilik gelişmiştir. Ulaşım sistemlerinin gelişmesiyle sebzenin tüketim, tüketiciye ulaşması kolaylaşmış, e, kolaylaşmıştır. Bu da doğrudur. Artık ne yapabiliyoruz? Dış ülkelere bile artık domates, işte mandalina ya da turunçgilleri, limon gibi ürünleri satabiliyoruz. Normalde zaten çabuk bozulan ürünler ancak soğutucu sistemlerin gelişmesiyle oralara gönderilebiliyor. Kış aylarının ılık geçtiği yerlerde seracılığa bağlı sebze üretimi artmıştır. Akdeniz bölgesinde özellikle Antalya civarında çok fazla yapılıyor çünkü kışın ılık geçiyor. Cevabımız bir, iki ve üç olacak. Çukurova'da yıl içinde birden fazla tarım ürünü yetiştirilmektedir. Buğday hasadı yapıldıktan sonra genellikle mısır veya soya üretimi yapılmaktadır. Bu durum üzerinde Çukurova'nın özelliklerden hangileri etkili olmuştur? Şimdi bunun üzerinde özellikle bir yılda eğer birden fazla siz hasat ürünü alıyorsanız demek ki yaz ayı biraz uzun sürüyor, sıcaklıklar fazla oluyor. Genellikle en temel sebep aslında odur. Verimli alüvyal toprakların olması olur mu? Evet, verimli alüvyal toprak olmasa yapamazsınız bir. İklim koşullarının uygun olması, kesinlikle iklim koşulları zaten en etkili olan bu. Yer şekillerinin sade olması bununla alakalı değil. Cevabımız bir ve iki olacak. Bir yerde doğal koşulların etkisiyle en çok yetiştirilen tarım ürününe o yerin o yer için monokültür bitkisi denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde verilen tarım ürünü yer, yer eşleştirmesi bu duruma örnek oluşturmaz? Monokültür diyelim ki işte nasıl diyelim, çay nerede yetiştiriyor en çok? Rize'de işte. En çok Rize'de olunca Rize'nin monokültür bitkisi çay olmuş oluyor diyelim. Şimdi bakalım buraya. Ayçiçeği Edirne. En çok yetiştirilen il Edirne. Doğru mudur o zaman? Evet, doğrudur. Fındık en çok yetiştirilen il Ordu'dur. Doğru. Muzun en çok yetiştiği yer Anamur'dur. Doğru. Buğdayın en çok yetiştirdiği yer bu, e, şey değildir. Artvin değil. Konya'dır. Olmaz. Cevap bu kalacak o zaman. Çay en çok Rize'de yetiştiriliyor. Burası da Rize'nin e, monokültür bitkisi çay olacak. Cevap burada Denizli olacak. Denizli yanlış.
Testimizin sonuna geldik. Bundan sonraki testlerde yine görüşmek üzere.